Merhaba, bu bölümde uzman Ramazan Kurtoğlu'nun para, servet ve belki de en önemlisi hayatta kalma üzerine yaptığı analizlere yakından bakacağız. Şöyle bir soruyla başlayalım, hepimizi ilgilendiren bir soru. Nakit para neden yavaş yavaş hayatımızdan çekiliyor? Hani ilk bakışta daha pratik, daha kolay diye düşünebiliriz ama acaba işin aslı sadece bu mu? İşte uzman Ramazan Kurtoğlu'na göre bu durum aslında çok daha büyük bir küresel dönüşümün sadece ilk adımı. Yani Kurtoğlu'nun analizine göre nakit paranın ortadan kalkması birbiriyle bağlantılı olaylar zincirinin sadece başlangıcı. Peki, o zaman konunun biraz derinine inelim. Kurtoğlu bizi nakitsiz bir topluma iten gücü açıklamak için çok ilginç bir deneye dikkat çekiyor. Bakın, M I T'de yapılan bir deneyde öğrencilerden basketbol biletlerine teklif vermeleri isteniyor. Nakitle teklif verenler fiyatı sadece ikiye katlarken, kartla veya dijital ödemeyle teklif verenler, onlar orijinal fiyatın tam altı katına kadar çıkabiliyor. Aradaki farka bakar mısınız? İşte bu davranışın arkasında yatan nörolojik açıklama gerçekten çok ilginç. Kurtoğlu'nun analizine göre cebimizden nakit para çıktığında beynimiz bunu bir kayıp, bir tür acı olarak algılıyor. Ama kartla ödeme yaptığımızda tam tersi serotonin yani mutluluk hormonu salgılanıyor. Bunun sonucu ne mi? Finansal ahlakımızın giderek bulanıklaşması. Kurtoğlu'nun teorisine göre olay sadece psikolojik de değil. Fiziki para, yani o elinizde tuttuğunuz banknot aslında bir milletle devleti arasındaki somut bir bağ demek. Nakit parayı aradan çıkardığınızda işte bu temel bağ da kopmuş oluyor. Gelin şimdi konuyu bir adım ileri taşıyalım. Cüzdanımızdaki nakitten yatırım portföyümüzdeki varlıklara geçelim. Bakalım burada durum nasıl? Kurtoğlu'nun yatırım felsefesinin temelinde şu ilke yatıyor. Dokunamadığınız hiçbir şeye yatırım yapmayın. Bu söz aslında fiziki ve kağıt varlıklar arasındaki o devasa farkı ortaya koyuyor. İşte bu nokta her şeyi özetliyor aslında. Kurtoğlu'nun iddiasına göre dünyada fiziken var olan her bir ons altına karşılık sistem tam kırk onsluk kağıt altın yaratmış durumda. Yani sertifikalar, hesaplar, dijital kayıtlar. Peki bu ne anlama geliyor? Uzmanın uyarısı çok net. İşler zora girdiğinde o kağıt varlıkların fiziki bir karşılığı olmayabilir. Yani Kurtoğlu'nun kendi ifadesiyle altınımı ver dediğinizde alacağınız tek şey bir öpücük ve biraz nasihattır. Bütün bunlar bize Kurtoğlu'nun büyük sıfırlama adını verdiği bir senaryoya getiriyor. Bu teori gerçekten de akıl almaz finansal rakamlara dayanıyor. Önce şuna bakalım. Dünyanın bir yılda ürettiği toplam değer ne kadar? iki bin yirmi dört sonu itibariyle bu rakam yaklaşık yüz on trilyon dolar. Aklımızda tutalım bu sayıyı. Şimdi de borca bakalım. Hane halkları, şirketler, devletler hepsinin toplam borcu tam üç yüz yetmiş beş trilyon dolar. Yani ürettiğimizin üç katından daha fazla bir borçtan bahsediyoruz.
Ama durun, hepsi bu değil. Analize göre bu iki rakam da asıl büyük bombanın yanında küçük kalıyor. Türev ürünler piyasası. Yani o değersiz kağıt varlıklar. Değeri ne kadar dersiniz? Tahminen üç nokta sekiz katrilyon dolar. Kurtoğlu bu sürdürülemez finansal yapıyı anlatmak için çok güzel bir Anadolu atasözü kullanıyor. Bu deve bu örgücü çekmez. Yani bu sistemin bu yükü taşıması imkansız. Peki, diyelim ki sistem sıfırlandı. O zaman gerçek değer, gerçek servet ne olacak? Uzmana göre cevap aslında sandığımızdan çok daha temel bir yerde gizli. Kurtoğlu'nun karşılaştırması gerçekten çok çarpıcı. Geçen yüzyıl için bir damla petrol, bir damla kandı deniyordu. Bu yüzyıl içinse diyor ki bir damla su, üç damla kan. Stratejik kontrol artık enerjiden suya ve onunla üretilen gıdaya kayıyor. Yani meselenin özü şu, Kurtoğlu'nun öngördüğü gelecekte su ve gıda gibi en temel kaynakları kontrol eden asıl güce de sahip olacak. Çünkü ona göre yakın bir gelecekte ciddi bir gıda kıtlığı kapıda. Bu tablo karşısında Kurtoğlu'nun bireylere tavsiyesi ne? Hazırlıklı olmak için aslında birkaç basit adımdan bahsediyor. Uzmanın pratik tavsiyelerini üç maddede özetleyebiliriz. Birincisi, elinizde tutabileceğiniz, dokunabileceğiniz fiziki varlıklara yatırım yapın. İkincisi, ata tohumu biriktirin ve saklayın. Ve üçüncüsü, imkanınız neye el veriyorsa kendi gıdanızı kendiniz yetiştirin. Hani bunu şehirde nasıl yapacağız diye düşünenler olabilir. Kurtoğlu bunun mümkün olduğunu göstermek için kendi yaşadığı bir anıyı paylaşıyor. Chicago'da kırkıncı kattaki bir balkonda bile domates yetiştirilebildiğini söylüyor. Yani kendi gıdanı üretmek en modern şehirlerde bile mümkün. Bu analizden sonra akıllarda kalan o büyük soruyu size de soralım. Bütün bunlar ışığında sizce gelecekte servet kelimesinin anlamı ne olacak?